İkimiz de kalleşiz. Cengiz de ben de. Ama şimdi sen söyle Ali. Hangi haini öldürmek istiyorsun?
O Cengiz var ya, önce onun o çok sevdiği karısını, hani uğruna arkadaş sattı. Onu çekip alacağım kollarının arasından.
Sırf yalnız olmak değildir yalnızlık.
Sen bir erkek değil, oğlan çocuğusun.
Aynada kendine tahammül edemeyen adam yalnızdır.
O yüzden şimdi git, sözünde dur, erkek ol ve öyle gir bu eve.
Bugün Ali'yim. Seni ilk gördüğüm anda sana tutulan Ali'yim.
Kendin için değil ama Eyşan için koskoca Cengiz Atay diz çöküyor ha. Eyşan'dan da, Bahar'dan da, Cengiz'den de bırakın nefret edeyim. Allah için bırakın nefret edeyim.
Biri yaşayacak,
Yaptım.
diğeri ölecek.
Benim yapamadığımı yap.
Ben olsam yolu yarılamıştım şimdiye kadar.
Beni de mi satacaktın lan? Beni de mi gönderecektin Ömer'in yanına?
Can senin oğlun değil.
Sonra otel var ya, benim mezarımın üzerine diktikleri. Her şeyini alacağım.
Peki buna hazır mısın? Can Ömer'in oğlu.
Yapayalnız kalacak.